Herkese merhaba. Aranızda döneyim dedim bu arada. YouTube'da güzel şeyler paylaşıyorum. Aşkla ilgili bir şeyler. Bir zamanlar bir sevdiğim vardı ama o da artık gitti. Benim için öldü yani. Sizi biraz özledim. Yani daha çok özlemişim sayılır. Yorumlarınızı görmüyorum arkadaşlar bu arada. Like'larınızı da esir görmeyin arkadaşlar like'larınızı, invite'larınızı. Artık yeni bir sevgilim var. İstanbul'da yaşamıyor ama. Onunla mutlu olacağım yani, o kadar. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.